Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte defter tanıtım ve okuma yapacağız. Değil mi?
Evet arkadaşlar, burada Emirhan soyadımı vermeyeyim.
Getir, getir.
Şiir şiir defteri ve şiir defteri ve hikaye defteri.
Soyadını kapat. Gözükmüyor, gözükmüyor, gözükmüyor. Gel. Şöyle koy.
Arkadaşlar şurada şiir defteri ve hikaye defteri, resim defteri yazıyor. Şuraya dövmeler yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar bu benim e, ilk çizimim. Şuradaki Gojo. Şurada ikinci çizimim. Kimetsu no Yaiba. Şu sayfa boş. Heh. Arkadaşlar şimdi burada e, Mustafa Kemal Atatürk adlı bir şiir yazdım kendim. Onu okuyalım.
Okuyalım, okuyalım.
Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir Yo ben evet bin sekiz yüz seksen birde Selanik'te doğdu. Ana adı Zübeyde Hanım, baba adı Ali Rıza Efendi. İlk gittiği okul mahalle mektebi. Mustafa Kemal'e Kemal adını koyan Mustafa hocası oldu. Mustafa Kemal derslerinde çok başarılıydı. Öğretmenini hiç üzmeyen bir çocuktu. Annesinin ve babasının sözünden çıkmazdı ve bin dokuz yüz otuz sekizde Dolmabahçe Sarayı'nda vefat etti.
Tamam, geçelim.
Şimdi burada da bir tane hikaye yazdım. Ee, Sincap ve Serçenin Arkadaşlığı diye. Bunda e, bir bahar sabahı Milo adında bir sincap fındık yiyordu ve biraz daha fındık aramaya çalışıyordu. Çalılıkların arasında Milo'nun en yakın arkadaşı Bıcırık'ın sesleri duyuluyordu. Ve çığlıkların arasına baktığında Bıcırık ağlıyordu ve Bıcırık bir serçe kuşuydu. Milo ne oldu arkadaşım diye sordu. Bıcırık bir avcı beni kanadımdan vurdu. Canım çok yanıyor dedi. Milo bunu duyar duymaz çok şaşırdı. Milo eyvah çok kan kaybetmişsin. Gel veterine götüreyim seni.
Bıcırık biraz komik olmuş ama olsun.
Milo ve Bıcırık veterine girdiler. Tobur adlı bir leylek. Buyurun Bıcırık adlı hastamız. Şikayetiniz nedir? Bıcırık anlatmaya başladı. Doktor bey bir avcı beni kanadımdan vurdu. Çok canım yanıyor. Tobur bey hemen e, vurulan yere hemen bir iğne yaptı ve geçmiş olsun Bıcırık dedi. Ve Bıcırık ile Milo çok mutlu oldular. Bıcırık ve Milo hemen bir minik ağaç ev yapmaya başladılar. Bıcırık şöyle dedi. Ben biraz uçup dal arayarım. Milo hayır arkadaşım buna izin veremem ve vurulmanın riski alamam dedi. Milo ben hemen bulurum. Milo ben hemen Milo ben hemen bulurum. Sen dinlen, daha yeni doktordan çıktın. Bıcırık haklısın arkadaşım dedi. Milo hemen dalları buldu. Bıcırık çok teşekkürler arkadaşım dedi. Ve ağaç evi bitirdiler.
Bu da bu kadardı.
Bir tane daha hikayem var. Şiddetli fırtına diye, bu arada bunların hepsini kendim uydurup yazdım. Şiddetli fırtına. Tam bir gemi turu için güzel bir sabahtı. Jasper ve en yakın arkadaşı Louis, Louis, ha, Louis bir karar aldı. Tabii bir denizcinin en sevdiği şey nedir ki? Hepinizin tahmin ettiği gibi. Ben de öyle düşünüyorum. Deniz deniz turuna çıkıp hazine arama ve artık Jasper ve Louis deniz yolculuğuna ve hazine avına başladılar. Louis gemiyi kontrol ediyordu ve bir anda bir ada buldular. Ve Louis, ada bulundu Jasper, hey dostum neredesin dostum dedi. Ve ayağı, ayakı, ay, ay, Aysak'ı ne yazmışım ben buraya? He, oysa, oysa ki Jasper demirliklerden denize düşerek boğulmuştu. İşte o tarifi, işte o tarih ne? He? İşte o tarih otuz bir Aralık bin dokuz yüz, bin, ay, bin sekiz yüz otuz bir'di. O tarihte Louis dehşet dolu anlar yaşadı ve bulutlar karardı ve şiddetli bir fırtına adın, ardından şiddetli bir yağmur yağdı. Louis ve yüz metrelik koca gemi battı ve Louis ve Jasper boğularak hayatını kaybetti.
Oğlum bu ne Allah aşkına?
Eymen hediye etmişti onun doğum günü. Burada ne bileyim.
Patates spor ne lan?
Burada da e, Titan T V Man çizmişim. Tarih e, on iki Kasım Kasım'ın on ikisi iki bin yirmi üç. Şöyle.
İsminin soyadını göstermedi.
Yok. Şuraya da bir gezegen şeyleri çizmişim ve bu kadardı.
Bu da bu da kaç?
Hı? Ee, bir dakika. Hı. on ikinci ayın on üçü iki bin yirmi üç. Bu tarihleri ters yazmışım ve başka da yok. Bu kadardı arkadaşlar. Hepinize bay bay.